Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bildiğiniz üzere YouTube'dan para kazanma şartları değişti arkadaşlar. Bunun için YouTube'dan para kazanmanız için YouTube sizden 1000 abone ve 4000 saat istiyor. Şimdi detaylar için videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar hesap makinesini açıyoruz. YouTube sizden 1000 abone istiyor. Yani bir yılda, yani 12 ayda 1000 abone olmanızı istiyor. Şimdi 365. Bir yıl 365 gün arkadaşlar. Çarpı 3. Günde 3 abone kasarsanız 1000 aboneyi geçersiniz arkadaşlar. Şimdi kaliteli abone nasıl, kalitesiz abone nasıl olur? 1. Arkadaşlar videonuzu gelen izleyiciler videonuzu izledikten sonra kanalınıza abone olursa o kaliteli abonedir. Yani YouTube der ki bu abone bunu izliyor ve buna abone oluyor ve kaliteli abonedir arkadaşlar. Yani bir izleyici sizin videonuzu izledikten sonra size abone olursa bu kaliteli. Yoksa diğer abone şekli, yani gelip abone olup giderse o kalitesiz abonedir. YouTube tarafından silinebilir. Şimdi arkadaşlar 4000 saate gelelim. Evet, 365 arkadaşlar bir yıl 365 günden ibaret ve çarpı 11. Yani günlük 11 saat izlenirseniz, yani her gün 11 saat izlenirseniz 4000 barajını geçebiliyorsunuz. Ya da şöyle göstereyim. Bölü 365. Evet. 4000 saati 365'e böldüğümüzde günlük bu kadar saat izlenirseniz 4000 saati tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Ben tamamladım. Şimdi bunu nasıl yapabilirsiniz? 4000 saati ve 1000 aboneyi. 1. Arkadaşlar Facebook grupları var. Hemen göstereyim. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci önceliğiniz 4000 saat ve 1000 abone yapmanız için YouTube'da şey var arkadaşlar. YouTube abone kasma ve yardımlaşma platformu var. Kanalınızı orada paylaşabilir, karşılıklı aboneleşebilir ve karşılıklı izlenim sağlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İkinci yöntem arkadaşlar, Telegram grupları var arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü grubumuz Telegram grupları arkadaşlar. Burada da kanalınızı paylaşarak karşılıklı abone ve izlenim kazanabilirsiniz. Ben bu iki yöntemi önermiyorum. Çünkü aboneleriniz düşebiliyor. Spam'a düşebiliyor. Ben bunu iki yöntemi hiç kullanmadım. Sadece size tavsiyem, eğer sürekli içerik üretiyorsanız buralarda paylaşabilirsiniz. Tabi bunların dilleri, yani siz Türkçe içerik üretiyorsanız arkadaşlar buraya İngilizce bir şeyler yazın, öyle paylaşın. Tamam mı? Şimdi diğer yöntem arkadaşlar. Bazı siteler var arkadaşlar. YouTube abone, YouTube izlenme gibi özellikleri var. O siteleri de kullanarak izlenme ve abone kasabilirsiniz. Videoyu durduruyorum ve bazılarını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim izlenmek için kullandığım ilk sistem VideoX. VideoX'i biliyorsunuz. Buraya link bırakıyorsunuz. Başka siz YouTube'daki izlenmek istenilen videonuzun linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Başkalarının videolarını izleyerek kredi kasıyorsunuz. O krediyle kendi videonuzu izletiyorsunuz. Ya da o krediyi para karşılığında da satabiliyorsunuz başka YouTuber'lara. Yani sistem böyle işliyor. Detaylı bilgi için YouTube kanalımda videosu var arkadaşlar. Şimdi ikinci kullandığım sisteme gidelim. Videoyu durduruyorum yine. Evet. Üçüncü sitemiz bu arkadaşlar. Arkadaşlar buna kayıt oluyorsunuz ve bilgisayarınıza bir program indiriyorsunuz. O program sayesinde kredi kasıyorsunuz ve o krediyle kendi videolarınızı izletebiliyorsunuz. Ben bunu pek kullanmadım arkadaşlar. Çünkü izlenmeler silinebiliyor. Tamam mı? Eğer para kazanmanız açıksa bu sistemi kullanmayın. Tabi diğerlerini de kullanmayın arkadaşlar. Evet, diğer sitemiz için sıra, evet, diğer sitemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da Görünüm.org. Buradan da izlenme ve abone kasabilirsiniz. Benim zamanımda aboneleri ve yani aboneleri düşüyordu galiba. Tam hatırlamıyorum ama izlemede buradan kasabilirsiniz. Tam bilgim yok. Bayağıdır unuttum çünkü. Bayağıdır kullanmıyorum. Görünüm.org sayesinde izlenmede abonede kasabilirsiniz. Düşüyor mu düşmüyor mu aboneler pek bilgim yok. Çünkü bayağıdır kullanmıyorum. Sürekli abone kasarsanız arkadaşlar düşme olabilir. Onun için günlük 3 tane abone kassanız yeter arkadaşlar.
Buradan izlenme de kasabilir, abone de kasabilirsiniz. Evet. Diğer sitemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sitemiz Forever. İşte böyle bir şey arkadaşlar. İsmini okuyamadım. Buradan da izleme kastığım, yani izlenme sağladığım olmuştur. Abone kastım mı hatırlamıyorum ama abone de kasabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Hemen diğer sitemize geçelim. Arkadaşlar burayı da biraz kullandım. Buradan da izlenme kasabilirsiniz. Abone kasmadım buradan. Onun için abone hakkında pek bilgi, yorum yapamam. Pek bilgim ve yorum yapamam. Pek bilgim yok, yorum da yapamam. Ama buradan da izleme kasabilirsiniz. Evet, diğer sistemimizde Özer Organik Hit arkadaşlar. Bu da Hazar Hit gibi. Bilgisayarınıza program indiriyorsunuz, kredi kazanıyorsunuz ve videolarınızı izletiyorsunuz. Bu da Hazar Hit gibi bir şey. Yani Hazar Hit gibi. Kullandım mı? Pek kullanmadım arkadaşlar. Ama yine de kullanabilirsiniz. Ben burada bu uygulamada pek kullanmadım. Onun için pek bilgim yok arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Diğer bir sitemizde YT Monster. YT Monster arkadaşlar. Ben buradan izlenme sağladım. Ama hatırladığım kadarıyla aboneleri de kasabiliyorsunuz ama genellikle aboneleri düşüyordu. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Siz kullanarak deneyim elde edebilirsiniz. Diğer siteye geçelim arkadaşlar. Benim en sevdiğim site arkadaşlar. Bu siteden hem abone kastım hem de izlenme kastım arkadaşlar. Ama ben burada aboneyi izlenmeli abone. Yani ilk önce videonuzu izliyorlar, sonra abone oluyorlar. Öyle kastım arkadaşlar. Yani kullandığım bir sistem. Önerir miyim? Önermem. Çünkü niye önermiyorsun derseniz de çünkü YouTube'un algoritması sürekli değişiyor. Sürekli güncelleniyor. Onun için pek bilgi veremem yani. Önermem yani. Yani ben bu sistemi kullandım. Yani abonesi kullandığım zaman abonesi pek düşmüyordu. Hatta ceza veriyorlardı arkadaşlar abonelikten çıkan'a. Kullandım. İzlenme de kastım bunun sayesinde arkadaşlar. Detaylı videosu YouTube kanalımda mevcut. Evet. Yeni bir sitemiz. Evet. Takiple kazan sitesi arkadaşlar. Buradan da izlenme kastım arkadaşlar. Benim zamanımda aboneleri düşüyordu. Şu anda düşüyor mu düşmüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Siz inceleyerek öğrenebilirsiniz. Eğer hatırladığım kadarıyla bu sitenin tanıtımı kanalımda mevcut.
İncelemek istiyorsanız kanalımdaki videosunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada izlenme kastım sadece. Evet arkadaşlar, son bir yöntem kaldı. Şimdi arkadaşlar benim eskiden bilgisayarım vardı. Şu anda yok. Dandik bir internetim vardı. Artık o da yok. Şimdi modemin fişini çektim. Sonra bilgisayarımdaki YouTube'da oturumu, yani YouTube'daki oturumu kapattım. Bilgisayarı kapattım. Sonra modemin fişini taktım. Bilgisayarı açtım ve gizli sekmeden 5 tane video açtım. Hepsini 144p'ye aldım ve döngüye aldım. Bu da izlenme kasma taktiğimdi. Şimdi hemen kanalımıza gidelim arkadaşlar. Son durum ne? Evet arkadaşlar, kanalımdaki son durum bu. Para kazanmaya açıldıktan sonra arkadaşlar ben açgözlülük yaptım. Bir videoyu, yani bir video çektim arkadaşlar. 3 kanala yüklemeye çalıştım. YouTube dedi ki sen dedi başkasının videosunu alıyorsun dedi. Ama video bana ait. Yani ürettiğim videoyu 3 kanala yükledim ve tekrarlanan içerikten ceza yedim. Tekrarlanan içerik nedir? Başkasının videosunu hiçbir şey katmadan kendi kanalınıza yüklerseniz tekrar eden içerik diyebiliyorum. Şimdi videolar senin ama videolar sen ürettin. Evet ben ürettim ama YouTube böyle algılamadı. Yani çektiğim videoyu 3 kanala yüklemeye çalıştım ve tekrar eden içerikten dolayı kanalım para kazanması kapandı. Evet, burada da son durumu bu. Hemen şöyle çıkalım ve ne kadar para kazandığımı söyleyip kapatalım videoyu. Evet. 20 TL gibi bir para kazanmıştım. Evet. Şu. Evet arkadaşlar, bu da benim kazancım. Yani şöyle, kanalım açıldı para kazanmaya. Sonra kapanana kadar, yani para kazanması kanalın kapanana kadar kazandığım para da burada. Tamam mı? Artık uğraşmıyorum arkadaşlar. İstesem yaparım. Ama uğraşmak istemiyorum. Çünkü verdiği para bir ayda para bu. Bir ayda 20 TL. 2 ayda 40. Yani bilmiyorum, ben artık uğraşmıyorum. Ben artık blogdan para kazanmaya çalışıyorum ve yeni açtığım kanallara öncelik veriyorum.
1000 aboneyi geçtim. 4000 saati de geçtim arkadaşlar. Ama bu şu anda olur mu olmaz mı hiç bilmiyorum. Çünkü YouTube'un algoritması sürekli değişiyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda 4000 saati ve 1000 aboneyi nasıl geçtim? Ne kadar para kazandım? Ve neden YouTube kanalımın para kazanması kapatıldı diye sorulara cevap vermeye çalıştım. Arkadaşlar siz YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız 4000 saati tamamlayın, 1000 aboneyi tamamlayın ve YouTube'a başvuru yapın. Kanalınız açılırsa artık aboneyi önemsemeyin. Yani zaten para kazanman açılmış. Aboneyi niye önemsiyorsun? Tamam, abone önemli bir şey ama her şey demek değildir. Eğer attığım video YouTube aramalarına düşüyorsa ya da önerilenlere düşüyorsa sen bu işi iyi yapıyorsundur zaten. Ama şöyle bir şey var. Yani ben ne kadar iyi video atsam da ben 11 saat izlenmem günlük. Çünkü ben eğlence değilim. Ben para kazanma odaklı bir sitem var. Yok, site değil. YouTube kanalım var. Ama eğlence. Mesela eğlencede aklınıza kim geliyor? İşte anladığınız, isim veremem. Yani hatta şöyle bir şey yapsak, çocuk kanalları bile benden daha fazla izleniyor. Çocuk kanalları, eğlence kanalları en düşük ben izleniyorum. Yani belki de neyse, yanlış bilgi vermiyorum arkadaşlar. Yani ben 11 saat izlenmem demek istiyorum yani. Ha, siz yaparsınız. Benim anlattığım şeylere hiç bulaşmazsınız ve direkt YouTube üzerinden 4000 saat ve 1000 abone yaparsanız size helal olsun. Helal olsun. Hatta reklamını yorum kısmında yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar 4000 saat 1000 aboneyi tamamladım. Bu benim kanalım diye yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet, kendinize bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Hayatta her şey istediğiniz gibi olsun. Eğer YouTube işine başlayacaksanız çok da dürüst olmayın. Yani bu benim yaptığım video çok tehlikeli bir video. Siz sakın yapmayın. Normalde ben şurada şeyin gözükmesi lazım. Şurada hani internete girerken tarayıcı kısmı var ya. Dedi ki yani şöyle düşündüm. YouTube'da ne kadar para kazandığınızı göstermek yasak diye biliyorum. Belki de doğrudur, belki de yanlıştır. Bu sizin hakka, sizin, yani bu benim düşüncem. Yani bazıları diyor ki YouTube'da kazandığım parayı gösterirsen YouTube AdSense'yi alıyor, bir daha da vermiyor diyor diye böyle bir fotoğraf çektim arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir, like atabilirsiniz. İsterseniz bak, isterseniz tam tersini yapabilirsiniz. Abonelikten de çıkabilirsiniz.
Ya da isterseniz şeyde yazabilirsiniz. Sahtekar. Yorumlarda sahtekar bilmem ne bilmem ne. Bak, küfür etmediğin sürece aileme bana her türlü şey diyebilirsiniz, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.